Merhaba arkadaşlar, Sukulent Rüyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz Antalya'da sera gezisi yaptım. Aslında ikinci şubesini de gezdim. Onun videosunu da çektim fakat yayınlamadım. Bilmiyorum neden, çok hızlı çekmişim. Yani sizlere hitap etmeyeceğini düşündüm ama güzeldi. Orası da çok güzeldi. Kesinlikle tekrar gitmeyi ve gezmeyi, biraz erken gitmeyi ve sakin sakin gezip çekmeyi çok istiyorum. Şimdi oradan aldığım türlerden bahsedeyim size. Şöyle başlayayım. Birçoğunu zaten biliyoruz. Ben de biliyorum. Emin olamadığım türler var içlerinden. Mesela şu tür. Bakın şöyle göstereyim. Ne olduğunu bilmiyorum. Fakat rengi ve formu, böyle etli yapraklı oluşu benim çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Renklenmesi çok güzel. Böyle mor bir şekilde renkleniyor. İsimlerini sordum. Hepsinin isimlerini sordum. Ama çok gariptir ki isimlerini bilmiyorlar. Üretiyorlar fakat ürettiklerinin ne olduğunu bilmeyip bilmeden, farkında olmadan böyle güzel türleri üretiyorlar. Olsun, yine de biz alalım. Eminim aranızda bunu tanıyanlar ve isim konusunda bana yardımcı olacak olanlar çıkacaktır. Paylaşımlarını da yapacağım. Böyle tek tek isimlerini soracağım, hikayede paylaşacağım. Fakat tür çok güzel arkadaşlar. Pudralı bir tür. Gerçekten çok beğendiğim türlerden, severek aldım. Ve buna benzer çok güzel türler vardı. Yani üzüldüm. İsmini bilmeden aldım ama üzüldüm gerçekten. Alt yaprakları da dikimini sizlerle birlikte yapmak istiyorum yine. Dikimini yapmayacağım şimdi. Sadece şöyle türleri size göstermek istiyorum. Sera ortamından geldi. Alt yaprakları gördüğünüz gibi hep temizlenecek, toprağından arınacak. Bu bir tanesi. Diğeri Superboom. Bunu da hepimiz biliyoruz. Ben klasik türlerden aldım ve almadıklarımdan, yani bu da bir zamanlar tabii ki özeldi, yarı özel derken böyle artık bu güzelliğin belki birçoğu yüzüne bakmıyor veyahut da unutuldu, bir köşede değeri düştü.
Ben 4 yıldan beri bu güzelliğe tabii sahip olamadığım için hep istedim, hep arzu ettim. Ne kadar ucuz olursa olsun, değeri düşük veyahut da ne diyeyim sıradan böyle klasik her yerde bulunabilen bir tür olsa da bile ben severek aldım. Ben bunun çünkü çok güzel böyle büyümüş halini gördüm. Kocaman çiçekleriyle görselliği çok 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 güzel bir tür. Aslında daha önce almıştım ama Grapto ailesinden olduğu için ben sulama hatasından dolayı kaybettim maalesef. Bu da yine pudralılardan. Pudralı türleri seviyorum. Bu Pulvinata. Pulvinata'nın hangisi bilmiyorum ama ben Devotion olduğunu tahmin ediyorum. Şöyle tahmin ediyorum. Bende de var çünkü. Ama bile bile şu güzel rengi görüp de almadan geçemedim arkadaşlar. Şu rengin parlaklığına, şu güzelliğe bakın maşallah. Sanırım şu da anne yaprak mı ya da çelik alınmış dikilmiş bilmiyorum. Kuru bir yaprak da var. Çift kafalı. Çok güzel. Bunu da aldım. Bendekini de göstereyim ben size. Şöyle bir kalkacağım. Sandalyenin üzerine koydum arkadaşlar. Bunları içeride tabii ki çekiyorum. Dışarısı çok çok soğuk. Size bendekini göstereyim. Burada. Bunu aldığımda ben de küçüktü ama şöyle baktığım zaman rengi benziyor. Yani şimdiye kadar bir tane <laughs> pulvinatam oldu zaten. Diğerlerine sahip olmadığım için renklenmeleri aynı mı değil mi? Tabii o konuda bir bilgim, tecrübem yok. Ama şöyle tuttuğumuz zaman sanki aynı tür gibi ama olsun. Çok güzel çünkü gerçekten almaya, büyütmeye değer bir güzellik. Tabii aslında burada güneşi de alıyor, renklenmesi de oluyor. Şurada şimdi hemencecik nereye koyacağımı da bilemedim. Şöyle şuraya koyayım. Bir yaprakta bir leke gördüm şurada. Neresi şu? Kameradan bakınca bulamıyorum. Acaba evet, sulama yapmıştım sanırım. Orada su damlası kalmış ve leke oluşmuş maalesef. Onu oradan alayım ben biraz sonra. Alt yapraklar kuruyor normal. Burada dursun. Bir de arkadaşlar bakın şöyle Rainbow vardı serada. Rainbow'da aldım. Ama fiyat konusunda tabii ki birazcık daha uygun aldım. Kocaman. Tam kelle almalık. Bakın büyük, şu aradan şöyle kelle alacağım. Biliyorsunuz benim Rainbow'um var. Kelle aldım. Onu da size göstereyim. Kellesi köklenmedi. Tembel hala ama şöyle göstereyim. Gövdeden şöyle tam 3 tane ve bir de şurada bir bebek üstte, bakın oradan da bir tane sanki gelecek gibi. 3 tane çok şükür rozetim oldu. Böyle burada büyüsün diye gözüne bakıyorum. Bunun da kellesini alacağım arkadaşlar. Bunu da tekrar yedek, yani yedekleme değil de ne diyeyim, üretmek istiyorum, çoğaltmak istiyorum bunu. Çeliğini de aldığım zaman bu da köklenir inşallah. Diğeri gibi sıkıntı çektirmez bana. Böyle aldıklarımdan bir tanesi de Rainbow. Keşke iki tane alsaydım diyorum. Üzüldüm sonra. Neyse, devam edelim. Burada deva işini gösterdim. Bir de bu krasula, tırtıl krasulanın yine bendekinin, bakın şunun şöyle sanırım renklisi, yani farklı bir türü. Üretirken çok ilgimi çekti. Bildiğiniz şu aralardan arkadaşlar şöyle yaprak aralarından kesmişler kesmişler, toprağın böyle üzerine bırakmışlar. Çoğaltımı, üretimi öyle yapıyorlar. Bakın böyle kesmişler, tepelerden hep yavrular veriyor. Üretimi o şekilde yapıyorlar. Ben de bunu almadan edemedim. Yine badem şekerlerinden gördüm. Dayanamadım. Oviferium mu, Moonstone mi bilmiyorum. Bende amatistinum var. Bu da çok güzel geldi gözüme. Dedim belki farklı bir rengidir diyerek almadan duramadım. Bundan aldım badem şekerim. Bir de şunu aldım arkadaşlar. İsmi çok değişik bir şeydi. Yazıyı okuyamadım. Orada yazıyordu aslında. Böyle Yine çok tombiş yapraklı bir echeveria. Renklenmesini merak ediyorum. Dondo olabilir mi diye de düşünüyorum ama Dondo yazmıyordu orada. Değişik bir şey yazıyordu. Bunu aldım. Sonra şöyle bir şey aldım arkadaşlar. Bakın bunun büyük saksısını gördüm orada. Devasal ve çok güzeldi. Sordum oradaki beye, dedim bundan yok mu küçükleri ürettiklerinizden diye. Bunu gösterdi bana, bu ondan dedi. Tabii hemen aldım. Çok güzel, bu da büyük hali çok güzel. Eğer isimlerini biliyorsanız lütfen bana yardımcı olun. İsimlerini öğrenmek istiyorum. Sonra bu da yine böyle değişik bir tür. Bunun da ismini bilmiyorum. Çok ilgimi çekti. Bu Adrisimuslardan mı diye böyle anımsatıyor beni. Adrisimus olabilir arkadaşlar. Ama ismini bilmiyorum. Sonra bunu eşim seçti. Bak dedi, bu sende yok dedi. Böyle sivri yapraklı. Bunun da tanıdık geliyor ama ismini bilemeyeceğim. Yani aslında gördüm ama şu an aklıma gelmedi ismi. Sanki bir an böyle bir yerde gördüm gibi. Sizden gelecek yardımları bekliyorum arkadaşlar isim konusunda. Bir de böyle bir tür aldım. Bu klavatum mu diye sordum. Hayır, klavatum değil dedi ama bilmiyorum, bana sanki klavatum gibi geldi veyahut da şu alt yapraklarına bakarsanız biraz uzun uzun. Bu da bana değişik geldi. Gözüme değişik gelenleri az çok üretirken arkadaşlar biliyoruz yani saksılarımızdaki türlerin bebekkenki halini. Bana değişik geldi. Bu da yine klavatum'a benzese de klavatum değil. Yani klavatum olmayanlardan. Çünkü klavatumlar orada ayrı bir yerde duruyordu. Bunu da aldım. Bu da çok güzel renklenmiş olarak orada gördüm. Böyle çift rozetlisini aldım. Şu yine bakın bu sedumgillerden olabilir. Böyle kalın etli yapraklı.
Çok bu da değişik geldi. Sert bir yapısı var. Sedum türleri gibi. Ama güzel yani, bilmiyorum, böyle gözüme değişik gelenleri aldım. Sonra şu, bunu da sanki gördüm gibi ama Aeonium değil sanki. Aeonium mu acaba dedim. Bunu da bilemedim. Acaba Krasulalardan mı veya kalan şu ailesinden mi? Böyle bakın çok güzel renkleniyor aslında altlardan, böyle renkleri belirginleşmiş. Bunun da büyük hali vardı. Böyle küçüğünü bana gösterdi orada çalışanlardan biri, aldım. Şu ne? Burada yaprak kopmuş gibi geldi gözüme ama kopmamış. Yine elime de şöyle alayım, size de göstereyim. Bu neydi? Bunu biliyorum. Çok güzel renklenmiş pembe ama ismi şu an benim aklıma gelmedi. Bakın. Şöyle elime alınca isim uçtu gitti. Glikonik mi, glikonik mi, öyle bir ismi vardı. Pachyveria ailesinden olsa gerek bu. Pachyveria ailesinden arkadaşlar. Bu etli yapraklılar genelde öyle oluyor. Pachyveria ailesinden. Renkli renkli, her ne kadar bende belki vardır yoktur bilmiyorum şu an bebeklerin içinde. Benzeyen var ama yaprağı dolgun olmayınca biliyorsunuz şu oviferiumlar susuz kalınca bunlar da böyle bir incelme oluyor, dolgunlaşıyor. Tam belli olmuyor büyümeden. Ama Pachyveria'lardan yani diye öyle düşünüyorum. Elime almayacağım. Şunu da her zaman gördüğüm türlerden kırmızı, bunlara ne diyoruz? Jelibon, jelibonlardan. Bu da biraz daha yeşil ama çok güzel kızaran türünden. Bu da yoktu bende. Evet, klasiklerden ama işte ne bileyim denk gelmedi, almadım. Onu aldım. Bir de tekrar bir tane Süper Bum aldım. Pudralı güzellerden böyle bunların tanıtımını da size bu şekilde yapmış olayım. Ha bir de Ben arkadaşımdan Kaş'a gittik biliyorsunuz. Kaş'taki arkadaşım Dilek, buradan beni izliyorsa kendisine selam olsun, sevgilerimi gönderiyorum. Tekrar her şey için kendisine teşekkür ediyorum. Böyle kocaman bir atlas gördüm. Arkadaşlar o kadar güzel büyümüş ki kendisi de tabii bunu orada bir tane büyük vardı. Aslında onun da videosunu çektim de bazı videolarını bileyim yayınlamıyorum. Böyle çok kısa çektim, kısacık bir çekimde. İp gibi uzamış uzamış uzamış, böyle altında kalmış bu. Çekiyor çekiyor, yok diyor bu kök değil ip diyor. <laughs> Bir de baksa ki yani bu değil tabii, başka bir dalda baya bir yarım metre uzamış hali. Aa dedi kök dedi, ben bunun kök olduğunu bilmiyordum. Çiçek açtığını da bilmiyormuş canım arkadaşım. Bunu dedim ki çiçek açıyor. Çok güzel çiçeği var bunların. Ben bir tane böyle aldım. Kendisi bir de bu küçüğü oradan ilave etmiş. Ne olur ne olmaz diye. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Böyle iki tane çok güzel dalım var. İnşallah tutturabilirim. Ama çok garip ki burası uç kısmı arkadaşlar. Buradan kırdık. Bakın böldüğümüz yer burası. Kök de burada. Ne olacak şimdi? Ben bunu nereden dikeceğim? Yani keşke kökü burada olaymış da öyle dikseydim. Ama olsun. Bir de şöyle bir yer örtücü aldım kendisinden. Ben de buna benzer var ama formu çam ağacının dalı gibi böyle sivri sivri gidiyor. Bunun deseni mi desem, yani modeli mi desem, farklı tür olarak bu farklı. Bendeki değil. Bendeki böyle sivrilmiyor. Yani böyle verev verev gitmiyor. Sivri tepeli olmuyor. İki tane de bundan aldım. Bir de şu sarı yer örtücüden aldım. Bunu da görüyordum bazen böyle arkadaşların saksılarının içinde. Renk olarak hoşuma gidiyordu. Bunun bir benzeri de belki bendekidir de bilmiyorum. Konum olarak böyle biraz sarı yeşil olarak hoşuma gitti. Bundan da böyle bir küçük dal aldım. Diktim az önce, bunun dikimini yaptım. Çünkü bu suyu seviyor, dayanmayabilir. İşte böyle arkadaşlar, aldığım yeni türlerim bu şekilde. Sizlere en azından bir göstereyim dedim. Bir ön Gösterme, tanıtım olsun türlerimi. Bu şekilde bunların dikimini de daha sonra yine beraber yaparız. Evet, kalkayım. Dizimin üstüne oturmuştum, yerdeydim. Bunlar da böyle burada gayet hepsi güzeller. Bakın krasula falan burada kızardı. Letizyam maalesef yeterince herhalde güneş alamıyor. Letizyam istediğim gibi kızarmadı. Kenarlarda kızarantılar kaldı öyle. Hepsinin kızarmasını çok isteriz ama olmadı. Bu da aslında dışarıdan getirdiğimde böyle renkliydi. Kırmızı, turunculu yaprağı vardı. Bu da yeşile döndü. Olsun, yeter ki kaybetmeyelim. Canları sağ olsun. Hepsi cam kenarında olmayı istiyorlar ama hepsinin cam kenarına koyma şansım yok maalesef. Bakın <laughs> buradan bir yandan da petunyaların serpmiş olduğum tohumlarından çıkıyor. Burada da petunya tohumları var. Ama olmuyor arkadaşlar. Bunlar sıcağı sevdiği için içeride de kapalı alanda da olmuyor. Bir süre sonra sanırım onlar şey olur. Yani yaşamaz diye düşünüyorum. Evet. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.